Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Blender'dan e, nasıl karakter riglenir onu öğreneceğiz. Şimdi o zaman ilk önce küpümü sileyim. Şöyle gördüğünüz gibi bunu rigleyeceğim ben. E, zaten gördüğünüz gibi riglenmiş. Ben bunu hazırdan riglemiştim. Sonra kopyala yapıştır yaptım şu an. <clears throat> Şimdi o zaman riglemeye başlayalım. Yine ben bir, yeni bir şey açayım. Ee, Blender sunumu. Ee, şimdi burada yapacağımız şey şöyle olacak. Bir buradan bakalım. Tab'a basalım. üçten yüz moduna geçelim. Sonra E ile bunu böyle kaydıralım. Bunu seçelim. Ee, emin olmak için wireframe moduna geçelim. Bunu G ve Z oranında şöyle alalım. Aynısını bunda da yapalım. Şu iyi mi bakacağız. Bakalım. Ee, bence bu iyi. Şimdi beni takip ettiyseniz başlayalım. İlk önce bir wireframe modundan çıkalım. Sonra buradan bunu seçelim. C'ye basalım. Bunu da seçelim. İkisini de. üçe basalım. E ile bunları bir dakika. Oldu mu? Böyle zor geldi bana biraz. Şunları geri alayım. Heh, tamam. Böyle oluyorsa ilk ön, e, şey sıra sıra yapalım. Bunu seçtim. Bunu seçtim. Böyle uzattım. Sonra bir konumuna geldim. Buna bastım. üçe bastım. E'ye uzattım. bire bastım. Buna bastım. üçe bastım. Şöyle. Şöyle şöyle uzatalım. Şimdi bu kadar yeter uzatmak. İsterseniz e, yapacağımız işlem şöyle olsun. C T R L R yapacağım. Bunu böyle basacağım. üçe geleceğim geri. Buradan E ile bunu uzatacağım. Şu konum iyidir.
Bakayım. Evet. Merak etmeyin, ben bunu sonra düzelteceğim. Size de göstereceğim. Şimdi bire basalım. Buna basalım. üçe basalım. E, E ile bunu biraz uzatalım. bire geri basalım. Bunu seçelim. üçe basalım. Sonra da şunu aynı boyuta getirelim. bire basalım. Buna basalım bu sefer. üçe basalım. E ile uzatalım. Biraz da uzatacağız. Aynı işlemleri yapıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi böyle bir hal aldı. Şuraya geç, geri geçelim. Şimdi yapacağımız şey bunun kafa ve kolları kaldı. Hemen yapalım. Buraya geçelim. Şunu bir dakika. üçe basalım. bire basalım geri. Bunu seçelim. üçe basalım. Ve bunu uzatalım. Kafa oldu. Benim için bu kafa iyi. yediye basalım. Bakayım. Evet. C T R L R yapalım. Hop. Burada bu, bu kısım önemli benim için. Şöyle bu iyi mi? Bakayım. Aynen bu iyidir ya. Şöyle C T R L R aynısını burada da. Bir dakika. Şöyle biraz uzatalım ve modelleme işlemimiz bitti. dört dakikada hazır modelleme işte. <clears throat> Şimdi biz burada bir sıkıntı var. Fark ettiyseniz bu yan yapmış. Biz bunu yan yapmışız. Bunu şöyle düzelteceğiz. R, Y, doksan. Bu olmadı mı? R, X, doksan. Ee, ya da şöyle yapalım. X. Bir dakika. R, X. Ben bunun için biraz uğraşacağım. X. Ha, gördüğünüz gibi olmaya başladı. X doksan. doksan.
Şimdi burayı ben üç yüz altmış yazsam üç yüz altmış geri geliyor. yüz seksen yazsam böyle oluyor. yüz doksan, bir dakika. yüz doksan, e, iki yüz yazayım. üç yüz. Neyse biz direkt şuradan şuradan direkt ayarlayalım. Şunu şöylece. Bu kadar. Şimdi yapacağımız şey rigleme. Biraz zor gelecek. Riglemede bir dört dakika sürer. on dakikalığına video yaparız. Shift A yapalım. Buradan armatür yazıyor. Armatürden ben bir tane seçenek açmıştım. O yüzden böyle. Siz direkt armatürü seçin. Single bone. Buradan şimdi seçeneklere girdik. Tab'a bastık. İlk önce bunu seçelim. G ve Z ile bunu ortaya getirelim. Buna basalım. Yan görünüme geçelim. E'ye basalım. Böyle yapa yapa işte riglememizi yapacağız. Mesela şunu şöyle. Bakın gitmiş. G'ye basalım. Bunu böyle yapa yapa getir, getirelim. Şöyle. Ben riglemeyi yeni öğrendiğim için kötüyüm. Yani öyle diyeyim size. Yani yapma işlemini biliyorum. En sondaki yapma işlemini biliyorum. Riglemeyi yaparken kötü yaparım ben. O yüzden birisinden de yardım alabilirsiniz. Şöyle. E, E. Bakalım. Gördüğünüz gibi burası taşmış. İstemeden oluyor. Şöyle. <clears throat> Şimdi bu kadar kemik yaptık. Üstlere sonra geçeceğim. İlk önce bir ayakları yapalım. Aynen.
Bunu şunu şöyle basalım. E ile yapıyorum bu arada. Şunu G ile. Şimdi bu kadar yaptık. Ben üstleri kötü yapıyorum. Çok kötü hem de. Ee, E bir dakika. Şunu E ile. Şunu böyle. Böyle. Bakalım. Böyle alalım. Bunu E ile bunu böyle getirelim. Getirelim. Şimdi buradan gözüküyor mu bakalım. Yani hiç gözükmüyor. Şuralar hariç biraz gözüküyor. Ondan da bir şey olmaz. Bakayım. Aynen şurası. Neyse. Şimdi yapacağımız şey bu son olay. Bunu yaptıktan sonra zaten rigleme işlemimiz bitecek. dört dakikada bunu yaptık. İşte kopyala yapıştır yapmak isterseniz de C T R L C, C T R L V. Neyse bunu silelim biz. Bir dakika. Bunu istersek şöyle alabiliriz. Bunu bir silelim. Ya da Shift D de yapabilirsiniz bunun yerine. Neyse o zaman geçelim. Şunu böyle yapalım. Şimdi ilk yap ilk bunu seçelim. Sonra bunu seçelim. Bir dakika. İlk bunu seçelim. Sonra bunu seçelim. Sonra C T R L P. Sonra e, buradan with autom automatic weights basalım. Ve bu işlemimiz rigleme olayı bitti. Rigleme nasıl bir şey göstereyim bilmeyenler için. Şöyle pose kipine girelim. G'ye basayım. Gördüğünüz gibi mesela el hareketlerini bunlarla yapabilirsiniz. Mesela şu e, tuş şeyini aktif edelim. Bunu biraz şöyle yapalım. Mesela bunu yaptık. Durun.
Mesela bu böyle diyelim. Bunu böyle aldık. G'ye basalım. Böyle yapalım. Sonra bunu böyle yapalım. Sonra taba basalım. Düzenleme kipine girelim. Şunları seçelim. Buna geri basalım. Şöyle yapalım. Sonra bunu böyle şöyle. İki de şimdi de kısa bir animasyon yaptım. Mesela wireframe modundan çıkayım. Hatta şuna bir renk verelim. İsterseniz şu ışık olayını da bir bakalım. Şuna basayım. Sun. Güçlüğü bayağı bir azalt. Ee, bir nokta. Şu iyidir. Shift A, bir dakika. Ee, Shift D ile sonra G Z. Bir dakika. Ya da bunu iki yapalım. Shift D gene yapalım. Bu sefer bunu ee, şöyle getirelim. Bunu da arkaya yansıtalım. Şöyle bir şey oldu. Animasyonumuzu oynatalım. Rigleme de bu işe yarıyor. Ee, isterseniz bunu şunu şöyle de izleyebilirsiniz. Hiç güneş falan gözükmüyor. O zaman görüşürüz. Bay bay. Bu da bir videonun sonu. Rigleme sonu. Ee, görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.